Mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın selamı hepimizin üzerine olsun. Bugünkü tarifim patates kavuracağız. Şöyle istediğiniz miktarda patates kullanabilirsiniz. Ben patateslerimi tenceremin içerisine aldım. Haşlıyorum. Üstünü örtüp haşlıyorum. Evet, patateslerimiz haşlandı. İstediğiniz miktarda yapabilirsiniz. Kabuğunu soydum. Bir çay bardağı böyle tam dolu değil sıvı yağımızı üzerine gezdiriyoruz. Bir tatlı kaşığı pul biber. Evet, bir tatlı kaşığı pul biber koyduk. Bir çay kaşığı kimyon. Bir çay kaşığı karabiber. Bir tatlı kaşığı kekik. Damak tadına göre tuz ilavesi yapıyoruz. Güzel bir şekilde bunu harmanlıyoruz. Bir yemek kaşığı da nişasta. Evet, baharatladığımız patateslerimizi tavamızın içerisine alıyoruz. Patates tarifimiz bu şekilde. Mis gibi oluyor. Bildirimleri açıp sayfama destek olursanız çok mutlu olurum. Afiyet olsun. Allah'a emanet olun hepiniz.